Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımızı göstereceğiz. Hadi başlayalım. Bu Hıdır'ın oyuncağı Almanya'dan geldi. 300 bin dolara diyorum. Almanya'da geldi. Bu da şapkamız. Böyle bizim ya kuzenlerimiz getirdi. Şeyde yaşıyorlar yani. Neydi adı? Ya yok. Viranşehir'de yaşıyorlardı.
Viranşehir.
Bunun fiyatını bence 400'e almışlardır. Şapkamı ver.
Al sana.
Bu da benim çantam. Almanya'dan geldi. Şöyle içi göstereyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatıyoruz.
Diğer videoda bunları gösteririz.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.